Malumunuz bu haftaki konumuz vefat sonrası yapılması gerekenler. Geçen hafta vefat öncesi yapılması gerekenleri sizlerle beraber anlatmıştık, konuşmuştuk. Vefat sonrası yapılması gerekenlere gelince vefat eden Müslümana erkek ise meyyit, bayan ise meyyite denir. Kıymetli kardeşlerim, vefat ettikten sonra kişinin yanında eğer erkek vefat etmişse yanındaki bayanlar uygun başka bir odaya çıkarılır. Bayan vefat etmişse de yanındaki erkekler başka bir odaya çıkarılır. Yani vefat eden kişiyle e, bayansa bayanlar ilgilenir, erkekse erkekler ilgilenir kıymetli kardeşlerim. Tabi vefat ettikten sonra kıymetli kardeşlerim, elimizden geldiği kadar meyitin üzerinden şöyle güzel bir örtü serilir. Elbiseleri uygun bir şekilde çıkarılır. Elbiseleri eğer üzerinde pantolon, ondan sonra kazak, böyle çıkarılması zor elbiseler varsa bunları elimizden geldiği kadar şöyle bir makasla ufak ufak keserek vücuda, vücut, meyitin vücuduna zarar vermeden elbiseleri yırtarak üzerinden çıkarılır. Kıymetli kardeşlerim, vefat edenin şöyle göz kapakları ilk önce kapatılır. Kapatırken Gufraneke Rabbena li meyyitena Bismillahi ala milleti Resulullahi diye dua edilir. Ondan sonra gözleri, kapakları kapattıktan sonra çenesini şöyle hafif kapatılır. Başına şu şekilde ufak bir iple çok sıkmadan bağlanılır. Kıymetli kardeşlerim, elleri şöyle yan tarafına serilir düzgün bir şekilde. Ondan sonra ayakları düzeltilir. Baş parmakları yan yana gelecek şekilde ayakları uzatılır ve çok sıkmadan ayak baş parmaklarını birbirine şöyle hafif bağlanılır. Bunları yapmamızın sebebi ise kıymetli kardeşlerim, vücut daha sıcakken, kaslar daha sıcakken vücudu eğip bükmek biraz daha kolay olur. Öbür türlü vücut şey olduktan sonra, soğuduktan sonra kaslar gerilir ve vücut eğilmez. Kıymetli kardeşlerim, vefat edenin yanında Kur'an-ı Kerim okumak mekruhtur. Onun için vefat eden evde sadece başka bir odada Kur'an-ı Kerim okunabilir. Malumunuz üzere vefat haberi uygun bir şekilde yakınlarına bildirilir. Elimizdeşlerim, tabi yıkanmadan önce Kur'an-ı Kerim yanında okumak mekruhtur. Yıkandıktan sonra okunabilir. Kıymetli kardeşlerim, Vefat edenin haberi yakınlarına bildirilir. Bu haber e, ulaştıktan sonra selayla veyahut da başka bir şekilde uygun bir şekilde haber verildikten sonra duyan Müslümanlar istirca ederler. Yani inna lillah ve inna ileyhi raciun duasını okurlar. Biz Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz derler. Kıymetli Müslümanlar, ölümü aklımızdan çıkarmamak lazım. Elimizden geldiği kadar ölümden ders almak lazım ve ölüm sonrası için çalışmak lazım, ibret almak lazım. Kıymetli kardeşlerim, yine Necip Fazıl Kısakürek'in sizlere bir, e, ölüm hakkında yazmış olduğu şu şiirini okuyayım. Kalkılır bir yerde kalır oyuncak. Kurgular biter, ölüm o geldi mi? Ne var korkacak, korkular biter. Fikir açmaz artık beyinde kuyu, burgular biter. Unuturuz hayat adlı uykuyu, uykular biter. Biter her şey biter. Ses, şekil ve renk, kokular biter. Kabir sualiyle kapanır kepenk, sorgular biter. Kıymetli kardeşlerim, Rabbim inşallah hepimize hayırlı bir ölüm nasip etsin. Önümüzdeki derslerimizde de cenazenin yıkanma işlemleri, cenaze namazını nasıl kılınacağını sizlerle inşallah cenaze nasıl yıkanır, nasıl kefenlenir bunları öğreneceğiz. Bunları daha detaylı bir şekilde öğreneceğiz. Bu konu hakkında da merak ettikleriniz olursa yine bana derste soracaksınız. Okuduğumuz dualardan inşallah unutmazsınız. Gufraneke Rabbena li meyyitena. Ya Rabbi ölümümüzü affeyle. Ölüm öldükten sonraki geldiği hayatı geçmiş hayatından, yani şu an yaşadığı hayatından daha hayırlı eyle diye kendisi için dua edilir kıymetli kardeşlerim. Onu sana yakış, kavuştuğunda mutlu eyle diye de dua edilir kıymetli kardeşlerim. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun inşallah. Derste görüşmek dileğiyle.